Ulusallig İzmir'den herkese iyi akşamlar. Yenimahalle Öztaş Wolves karşısında farklı kazandı. 7-1 kazandılar, 3 puan aldılar. Bu galibiyetle ilgili nasıl bir değerlendirme yapmak istersiniz? Öncelikle kamerayı Berkan'a çevirelim. Evet Berkan, söz sende.
Zaten sahaya çıktığımda takımıma güveniyordum. Ligdeki namağlup tek takımlarmış. Falanlarmış filanlarmış. Gördük namağlubu. Bu ligde tek namağlup takım Yeni Mahalle'dir. Bunu tüm takımlar da bilsin. Bu sene o kupayı alacağım. Kimseye de bırakmayacağım. Sözü Arda'ya bırakacağım.
Evet Arda, sen neler söylemek istersin?
Herkese iyi akşamlar. Yani söylenecek çok bir şey yok. <clears throat> Futbol sahada oynanır. Biz Yenimahalle olarak futbolu sahada oynuyoruz. Ben yine söyledim. Namağlup takım yoktur. Yenimahalle ile oynamamış takım vardır. Namağlup takımlara da sırayla hepsine Yeni Mahalleyi tattıracağız. İyi akşamlar diliyorum tekrar.
Arda Metin'e de teşekkürler. Son olarak o da maçın yıldızlarından bir tanesi Muhittin. Sen neler söylemek istersin?
Herkese iyi akşamlar. Yani takımca çok iyiydik. Arda 3 tane attı, ben 2 tane attım. Yani Berkan oynadı. Apo sonradan gelen herkes destek verdi takıma. Serhat da Onur kalecimiz. Yani kurtardı gibi bizi biraz. Yani herkesin ayağına sağlık diyorum. Yani namağluplermiş. Geldik, gösterdik namağlubu.
Son olarak
Sözü Mert'e bırakalım.
Başkana bırakıyoruz.
bu maçı öncelikle kardeşim Serkan için yendik. Çünkü bize onları ısırın dedi ve bu günün şarkısını da size açıyorum.
Eee!